Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve habibuhu ve mahbubuh. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Eyyuhel mu'minun el hazirun. Usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâlallahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme ekmeltu lekum dînekum ve etmemtu aleykum ni'meti ve radîtu lekumul İslam dînâ. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. La yezalu hâze'd-dînu zâhiran alâ kulli men nâve'eh ve lâ yedurruhu men khâlefeh ev fârakah. Sadaka Resulullah. Ve neteka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi estekil mekâl. Cumanız mübarek olsun kıymetli kardeşlerim. Aziz müminler, okuduğum ayeti kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bugün sizin için dininizi kemale erdirdim. Size nimetimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Okuduğum hadisi şerifte ise Allah Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor. İslam dini kendisine düşmanlık besleyenlere üstün olmaya devam edecektir. İslam'a karşı olanlar ve onu terk edenler ise ona asla zarar veremeyecektir.
Muhterem müminler, Yüce Rabbimizin bizlere bahşettiği en büyük nimet İslam'dır. İslam, Hazreti Adem'le başlayan, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile kemale eren, Allah'ın razı olduğu tek dindir. İslam, insanlığın hidayet ve iyiliği, yeryüzünün imar ve ıslahı için gönderilen rahmet ve merhamet dinidir. Akıllara rehberlik eden, ruhlara huzur veren, kalpleri sükunete erdiren ilim, hikmet ve irfan dinidir. Yaratılışımızın gayesini öğreten, dünya ve ahiret dengesini nasıl kuracağımızı bildiren hayat dinidir İslam. Muhterem cemaatim, cahiliye döneminin bütün karanlıklarını aydınlığa çeviren İslam'dır. Diri diri toprağa gömülen kız çocukları İslam'la hayat bulmuştur. Kadınlar hak ettikleri gerçek saygınlığa İslam'la kavuşmuştur. Ezilen, hor görülen, hak ve hukuku çiğnenen mazlumlar İslam'la özgürlüklerine kavuşmuştur. İnne ekremekum indallahi etkakum. Allah katında en değerli olanınız, ona karşı sorumluluklarını hakkıyla yerine getireninizdir. Ayetinde de ifade edildiği üzere üstünlüğün ırk ve cinsiyette, makam ve servette, şan ve şöhrette değil, takvada olduğunu bütün dünyaya İslam ilan etmiştir. Yalana, aldatmaya ve hileye bulaşmadan, fırsatçılık, stokçuluk ve kara borsacılık yapmadan, kul ve kamu hakkına girmeden helal kazanç elde etmenin yollarını insanlığa İslam haber vermiştir. Anne ve babaya hürmet etmeyi, ailemize gereken ilgi ve alakayı göstermeyi, akraba ve komşularımızın haklarını gözetmeyi, iyilik ve hayırda yarışmayı bizlere İslam öğretmiştir. Değerli müminler, Ne hazindir ki insani değerlerin ve ahlaki erdemlerin örselendiği, küresel kötülüklerin her geçen gün dünyayı yaşanmaz hale getirdiği dönemlerden geçiyoruz. Maalesef Müslümanlar da yaşanan bu olumsuzluklara çare üretmek yerine popüler kültürün etkisiyle kimliklerine yabancılaşıyorlar. Bütün bu sıkıntılar bizi asla umutsuzluğa düşürmemeli. Aksine İslam'ın hayat veren ilkelerini bütün insanlıkla buluşturmak için maddi ve manevi alanda daha fazla çalışmaya teşvik etmelidir. Allah'ın vaadi odur ki insana ancak çalıştığının karşılığı vardır. Çalışmasının karşılığı da kendisine gösterilecektir. Aziz müminler, İslam bizim dünümüz, bugünümüz ve yarınımızdır. İslam bizim varlık sebebimizdir. Biz onunla şeref bulur, onunla yüceliriz. O halde İslam'ı istediğimiz gibi değil, Yüce Rabbimizin emrettiği, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin öğrettiği gibi yaşamaya gayret gösterelim. Giyimden kuşama, yemeden içmeye, alışverişten ticarete, aile hayatından akraba ve komşuluk ilişkilerine, hasılı hayatın her anına ve her alanına İslami değerleri aktaralım. İmanımız, ibadetlerimiz ve güzel ahlakımızla insanların örnek alabileceği iyi ve hayırlı bir Müslüman olmaya gayret edelim. Bize bakan İslam'ın güzelliklerini bizde görsün ve İslam'ı sevsin. İslam'ı öyle güzel ve öyle doğru yaşayalım. Olduğumuz gibi görünüp göründüğümüz gibi olalım ki bizi öldürmeye gelen bizde dirilsin. Unutmayalım ki bizim vesilemizle bir insanın İslam'a muhabbet beslemesi, hidayete erip onu en güzel bir şekilde yaşamaya başlaması, dünya ve içindeki her şeyden daha hayırlıdır. Hutbemi sevgili Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veda hutbesinde bize bıraktığı şu vasiyetle tamamlıyorum.
Size iki şey bırakıyorum. Size iki şey bıraktım. Bunlara sarıldığınız sürece yolunuzu şaşırmazsınız. Bunlar Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünnetidir. Kâle aleyhissalatu vesselam. Ettâibu mine'z-zenbi kemen lâ zenbe leh. Estağfirullâhel azîme ve etûbu ileyh. Ve es'elullâhe li ve lekumut tevfîk. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. Sadakallâhul azîm.